Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber sonoyuncu Titanium'da spawn'daki N P C'lerin ne işe yaradığını anlatacağım. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın ve videomuza geçelim. İki hafta civarında bir süredir yoktum. Geri geldim. Ses falan o ayarları değiştirdim. O ayarlar kötüydü. Ondan da bıraktım biraz da. Evet, ilk bizi karşılayan solda Zindan Gardiyanı. Bu yakında gelecek bir güncelleme. Bunu o yüzden geçiyorum. İkinci olarak etkinlik yöneticisi. Bu buradaki etkinlikleri anlatıyor. Yani bu etkinlikler olabilir ama ne zaman olacağı belli değil. Herhangi bir belirli bir tarih yok. Tamam. Kutucu Furkan'da bunlar yakında gelecek. Bunlar yok henüz. Bu kutular, bunları açabiliyorsunuz. Bunların içinden o itemler çıkıyor. Bunlar Bunlar on, on S C, yani on sonoyuncu kredi. on lira yani bir sonoyuncu kredi bir lira. Bu da on altı, bu yirmi iki S C ve içinden böyle kan kılıcı gibi çok değerli eşyalar çıkarabiliyorsunuz. Tabii birazcık da paranızı gözden çıkarmanız gerekiyor. Burada depocuda bir nevi chest niyetine kullanabileceğiniz, hatta chest niyetine kullanabileceğiniz bir yer. Burada chestinize itemler koyabiliyorsunuz. Para vererek de yükseltebiliyorsunuz. Başka en önemli şeyimiz kaptan. Kaptanda beş tane dünya var. beş tane dünyaya girerek survival oynayabiliyorsunuz. Evet, bir de yeni gelen oyun asistanı var. Oyun asistanı slash menüdeki aslında ki on özellik. İstatistikler mesela ben yirmi beş saat yirmi beş gün oyundaymışım toplam. Toplam ne kadar oyunda geçirmişsiniz o süre falan bunlar. Sıralama. Bunlar en çok neler, kimin ne yaptığı falan. Yani mesela en çok parası olan en zenginler falan, yani bunlar. Bir, bir başka özellik sandık. Sandıkta chest yazarak ulaşabiliyorsunuz. Bu chest'in içinde eşyalar koyabiliyorsunuz. Kinas vererek yükseltebiliyorsunuz. Belli bir seviyeden sonra V I P alarak yine de maksimum seviyeye çıkarabiliyorsunuz. Başka bir özelliğimiz bilgilendirme. Burada oyun bilgilendirmeler falan filan. Markette mesela kaktüs falan yaptınız. Kaktüsleri böyle satabiliyorsunuz. Başka bir özellik ayarlar. Mesela bilgisayarınızın özelliği kötü ve oyunda oyun spawn'a girdiğinizde çok oyuncu var ve bilgisayarınızın kasmasına neden oluyor. Bunu kapatarak böyle F P S'inizin iki üç katına çıkmasına sebep, sebep olabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey yani bu özellik. Duello istekleri, düello atabilirler mi, atamazlar falan. Ticaret istekleri, yine ticaret atabiliyorlar mı? Atabilme özelliği. Özel mesaj P M toggle.
İhale başlatma mesajları böyle. İhale eğer ihale bunu açarsanız ihale başlatma mesajlarını görebilirsiniz. Düello ustasında düellolar bir ve bir P V P. O özellik şu anki aktif düellolar şu an yok mesela, kimse yapmıyor. Düello geçmişte böyle kendi düellolarınız. Son düellolarda herkesin yaptığı son düellolar oluyor. Bilgi, düello hakkında bilgi siz de bakabilirsiniz. Görev ustası burada, eğer ki bu bunların seviyeleri var. Eğer ki ileri, ileriki seviyelere giderseniz güzel özellikler ekleniyor. Mesela otomatik meşale koyma gibi sağ tıklama, mesela kazmanıza sağ tık basarak meşale koyabiliyorsunuz ileriki bir seviyeden sonra, örnek bu. Geldik tüccara. Tüccarda burada böyle eşyalar. Buradan eşyalarınızı satabiliyorsunuz. Ve o gösterdiğim az önceki marketten de kat ve kat fiyatla, fiyatına satabiliyorsunuz. Bu özelliğe yarıyor. Gö- Bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.